Bu yılda yeni bir koreografi hazırlamak için böyle kafamda bazı düşünceler vardı.
Buyurun lütfen hocam.
Tabii bana bir fikir geldi. Ben fikir geldikten sonra kapıyı kilitledim. Merdivenlerden tık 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 çıktım ama kapıyı, çünkü fikir uçmasın. Yani fikir nereye gidebilir? Hemen gittim. Adem hocam benim bir fikrim var. Baktı, dedim ki ben bir türküde jimnastik gösterisi yapmak istiyorum. Ve hocam direkt klavyeye döndü. Dedi ki müzik. Dedim ki Kubat'ın Gesi Bağları. Ve direkt müziği bir 15 saniye biz dinledik. Dinledikten sonra Adem hocam dedi ki harika olur. Belki de bilmiyorum, ben rast gelmedim. Türkiye'de bir türküde herhalde jimnastik gösterisini bu yıl bir Şefkat Okulları olarak yapacağız. Aslında anlatmış. Evet, yok yani ben de denk gelmedim.
Ahmet Hocam ben de hiç denk gelmedim. Yani farklı okullarda görev yaptım.
Farklı fikir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hocam gerçek hayatında ne kadar şeffafsa, ne kadar önyargısızsa bu kitapta da gerçekten onu bulmanız çok mümkün.
Bir türküyle jimnastik ben de ilk defa şu an duyuyorum.
Onun dışında ben şunu da fark ettim kitapla alakalı. Kitabımızda bir cümleyi bir kitapta herhangi bir sayfada okuduğunuzda o cümleyi anlamadıysanız ya da o cümleyle alakalı başka farklı bakış açıları arıyorsanız birkaç sayfa sonra onu bulmanız çok mümkün. Yani bu konuda sindirerek okumanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü ben hocama bütün kitaplarını samimiyetle söylüyorum. Çok sindirerek okuyorum. Bunun dışında anlayamayacağım ya da sade dille yazılmış hiçbir cümle veya kelimeye denk gelmedim. Özellikle Kalemin Ahı kitabında hocam bunu çok ciddi anlamda hissettirdiğini düşünüyorum. Gerçekten yalın bir şekilde ya da bir, yine söylüyorum, bir mevsime ya da bir kapı tokmağına farklı bakış açılarından bakmak isterseniz ya da hocamın söylediği bir cümle var. Ben bunu buraya not almıştım. Bunu da eklemek istiyorum. Sayfalar dolusu bilgi bulursunuz bir sebilde. Bazen de yetmez anlatmaya bir mermer taşını. Yani bir mermer taşını ya da bir sebilde farklı bakış açıları ya da farklı noktalar, duygular, hisler bulmak istiyorsanız mutlaka Kalemin Ahı kitabını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Ve kendinizden bir şeyler bulmak istiyorsanız, bunu da gerçekten hayatınıza lanse ettirmek istiyorsanız mutlaka okumanız gerektiğine ben inanıyorum. Ben teşekkür ederim.
Hocam bu değerli paylaşımınızdan dolayı teşekkür ederim.
Tabii, buyurun.
Ben tabii sözü Adem Hocam'a bırakacağım ama özel bir soru soracağım.
Evet.
Şimdi Adem Hocam'la aynı okulda görev yapıyorsunuz. Yani aslında şöyle size soracağım. Adem Hocam'ın huzurunda sormuş olacağım.
Kesinlikle.
Şimdi yazar olmak kolay değil tabii ki. Önce derinlemesine bir okumak, bilgi birikim, kültür ve eğitimle ilgili bütün gelişmeleri takip etmek. Bunları böyle bir damıtarak sunmak gerekiyor. Böyle bir kişi olmak gerekiyor. Nasıl